Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir yelek örneği anlatacağım. Örneğimiz için böyle orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişim var. Şimdi örneğimin ön yüzü bakın bu şekilde. Arka yüzü bu şekilde. Tam bir böyle bayan yeleği değerli izleyicilerim. Bir örneğimiz için 4 ilmek, arasındaki araşası için de 4 ilmeğe ihtiyacımız var. Yani toplamda 8 ilmekten oluşan bir model bu. Hemen örneğime başlayalım. Ara ara da sizler için örmüş olduğumuz bu parçayı göreceksiniz. Şöyle modelimiz burada dururken hemen örneğimize başlayalım. Dörder ilmek üzerinden dedik. Şimdi ön yüzden modelime başlıyorum. Kenarlarında ikişer tane araşa yapıyorum. Normalde ortalarında da dörder araşa. Şimdi burada iki tane araşa ördükten sonra bakın bir iki tane ilmeğimi sağa doğru bir aldım. Sonra bir doladım. İki tane ilmeğimi düz ördüm. Burada 4 tane ilmeğim var. 2, 4. Şimdi arada da 4 tane araşa örüyorum. 3, 4. Şimdi ikinci örneğe geçtim. 1, 2 tane ilmeğimi sağa doğru bir aldım, bir doladım. 2 tane ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi 4 tane araşa öreceksiniz. Benim örnek olduğu için 2 tane ile kestim. 4 araşa örneği yapıyoruz. Başta ve sonda ikişer araşa. Şimdi arka yüze geldik. Arka yüzde en kolayı bütün ilmeklerimizin tamamını bakın ters örüyorum değerli izleyicilerim. Tam bir bayan yeleği. Hem kolay hem de zevkli. Tamamını ters ördüm. Şimdi ön yüze geldik. Ön yüzde yine başlarken iki tane ilmeğimizi burada araşa örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra. Birinci örneğimizde ne yapmıştık? İki ilmeği sağa doğru kesmiştik. Şimdi iki tanesini önce düz örüyorum. Sonra bir doluyorum. Diğer iki ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. Yine 4 ilmeğim var. 2, 4. Arada 4 tane de ilmeğimi araşa ördüm. 3, 4. İkinci modeldeyim bakın. 1, 2 tane ilmeğimi düz ördüm. Sonrasında bir doladım. Diğer iki ilmeğimi de sola doğru kestim. Yine 2 araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde tamamını ters örüyorum değerli izleyicilerim bakın.
Siz o arada örneğimi yakından izleyin. Şimdi bir örneğimiz şu an bitti. Arkalı önlü saydığımız zaman 4 sıradan oluşan bir yelek örneği bu. Bir örneğim bitti. Bakın şöyle bir örneğim bitti. Şimdi ikinci örneğe başlayacağız. Kenar ilmeğimi bakın örmeden aldım. Hemen yanında iki tane ilmeğimi araşı ördüm. Sonrasında burada 4 tane olan ilmeğimin 1, 2 tanesini sağa doğru bir aldım, bir doladım. Kalan iki ilmeğimi de düz ördüm. Şimdi arada 4 tane ilmeğimi araşı örüyorum. 2, 3, 4. Yine aynı şekilde bakın örneği tekrarlıyorum. Sağa doğru 2 ilmeği bir alıyorum. Bir ilmek doluyorum. Sonrasında diğer iki ilmeğimi düz örüyorum. 2 araşa ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Arka yüzde tamamını ters örüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın değerli izleyicilerim. Abone olmak ücretli değil. Benim günlük çektiğim videolar size bildirim olarak geliyor. O yüzden abone olmanızı istiyoruz. Arka yüzün tamamını bakın ters ördüm. Şimdi örgümün ön yüzü ikinci örneğimin son sırasındayım. Kenar ilmeğimden sonra yine iki tane burada araşı ördüm. Şimdi burada iki ilmeğimi düz örüyorum. Sonra bir ilmek doluyorum. Diğer iki ilmeğimi de sola doğru kesiyorum. Şimdi ben boyunda örüyorum değerli izleyicilerim yıllardır. Siz elde örenler olabilir. Aynı siz nasıl düz ilmekleri düz örüyorsanız kesme işlemini de aynı şekilde yapacaksınız. Şimdi bir doladım. Bakın. İki ilmeğimi sola doğru kestim. Yine iki tane araşamı örüyorum. Başta ve sonda hep ikişer tane ile başladık. Arka yüzün tamamını ters örüyorum.
Ne kadar kolay ve zevkli bir örgü sevgili izleyicilerim. Hem de bayan yeleklerinde harika bir model. Yeni örgü öğrenenler için de kolay bir örnek bu. Sade ve kibar örgü. Bakın sıramı bu şekilde tamamladım. Hemen bir örneğimizin anlatımını yapalım ve videomuzu tamamlayacağız. Kenar ilmeğimizden sonra iki haroşa ördük. Bir iki ilmeği sağa doğru bir aldık, kestik, yani bir doladık. İki ilmeğimi de düz ördüm. Arada 4 tane de ilmeğimi haroşa ördüm. Evet. Yine bir iki ilmeğimi, yani birinci sıramızda sağa doğru kesip bir doluyoruz. İkinci sırasında da önce dolayıp sonra kesiyoruz. Bakın biraz örgü çoğaldıkça kendini göstermeye başladı değerli izleyicilerim. Harika bir örnek. Bakın modelimizde de zaten belli. Şimdi şöyle. Bakın aralarında araşalı bir örgü. Bugünlük bu kadar sevgili izleyicilerim. Şöyle çekelim. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim diyorum.